BARIŞ BRA! Merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında harika bir köy inceleme videosunun tam yirmi birincisini çekiyoruz. Ne söylediğimi anlamadığınızı biliyorum. Hemen bu yüzden hızlıca köy incelemesine geçeceğim. Hem e, inşaatçı üstlerimize bakacağız, hem de normal köylerimize bakacağız. Umarım çok güzel köyler gelmiştir. Hemen hızlıca başlıyorum. Evet, Melis Gamze bize belediye binası dokuzda e, değişik bir köy göndermiş. Değişik dememin nedeni e, ilk bakışta e, ben böyle hero'lara baktığım zaman yirmi yirmi beş görmek hoşuma gitti ama bu sefer de laboratuvarda biraz eksikler gördüm. Yine de yirmi beş level kraliçe belediye binası dokuz adına iyi. Hatta belediye binası onda bile görünce ben bazen seviniyorum. Onun dışında bağışı beni böyle bir şok etti. Tabi yardımcı liderlik varsa uzun sürede bir klanda takılıyorsanız böyle e, yüksek bağış olması normal. Kazanılan saldırılar biraz düşük oynanması lazım ama daha yeni sezon olabilir. E, bence daha fazla saldırı yapılabilir yaza doğru. Çünkü artık belediye binası ona geçmemiz lazım. Çünkü on bir var. Onun dışında dengeli ilerlenmiş ama e, yaptığın saldırı golem, Valkür ya da ejder saldırısı falan yapıyorsun. E, ejder saldırısı yapıyorsan deprem üç güzel ama onun dışında zıplaman olduğu için depremi çok kullanma. Zehir bas derim. Zehiri kaleye alıyorsan da e, iskelet büyünü basabilirsin. E, hemen ziyaret edeceğim köyünü de. E, duvarlar evet güzel. E, onuncu seviye bayağı yoğunlukta duvar var. Köy düzenini e, değişik buldum. E, güzel. Kara iksir korumak adına güzel. Belediye binası şurada galiba. Evet burada. Ama savunma bayağı iyi ya. Hero'yu keşke Barbar Kral'da yirmi beş olsaydı sana belediye binası ona bas derdim ama daha bir ayın falan var. O arada e, Barbar Kralı yirmi üç yirmi dört yap. Kraliçe de yirmi altı falan olursa müthiş olur. İnşaatçı binasına bakalım. bin beş yüz yetmiş dokuz kupa biraz düşük. İnşaatçı binası dört bana biraz düşük geliyor artık ama dört ordu kampını aldığın için ve laboratuvarında da e, dev okçu geliştirdiğin için güzel. Devi sekiz, okçuyu sekiz yaparsak e, inşaatçı binası beşte çok rahat ederiz. Biraz yavaş kalmışız. Dediğim gibi aktif olmak lazım. Ama zamanında güzel katılmış. Saat kulesini basalım. Ee, onun dışında okçu kuleleri, top falan ideal yani. Çok e, şu hava bombalarını kesinlikle içeri al. Ee, biraz da köyümüzün düzenini değiştirelim. Çünkü burada çok duvar boşa gitmiş. Çok dar bir yerde almışız. Şu tuzakları temizlersen daha geniş bir yüzeyde daha az üç yıldız verebilirsin. Yine de e, ben beğendim hesaplarını. Güzel, güzel hesaplar. Biraz daha fazla oynamamız lazım Melis. Evet, Enes, Enes bizlere belediye binası on köyünü göndermiş. Mesela bakın az önceki belediye binası dokuz köylü hemen hemen hero'ları aynı. E, o bakımdan bu arkadaşım da çok olmamış belediye binası ona geçeli. Çünkü sadece Valkür'ü basmış benim gördüğüm kadarıyla. Keşke Barbar'ın altı olsaydı geçmeden kardeşim. Onun dışında e, dondurma büyüsünü de basmışsın e, laboratuvarda. İyi yani e, yapacağın atıcı saldırıları için iyi olacak. Yani atıcı iki zaten max. Hani şifacın da var. Şu anda saldırı klan savaşı yapmaya uygunsun. Şu barbara okçuyu halledelim derim. Ve biraz daha kupa düşüp ganimet kasalım. Senin de kazanılan saldırıların normal ama daha iyi olabilir. Zehiri dört yap. Zıplamanı üç yap. Dondurmanı geliştir. Güzel atıcı saldırıları bekliyorum. Valkür saldırıları da yapabilirsin ama önce okçu barbar.
Ee, onun dışında köyüne bakacağım şimdi. Ee, duvarlar güzel ya. Ben tahmin ediyorum sen çok olmamış ona geçeli ama direkt yeni aldığın duvarları basmayı tercih etmişsin. Mantıklı bir hareket. Savunmalarda acele etmişsin. O hiç hoşuma gitmedi. Bak, iki tane cehennem kulesi üçün var. İlk sayılarını dörde üçe basıyorsun. Bu ne demek biliyor musun? Senin böyle bir köye girince üç yıldız alman çok zor demek. Aynı şekilde hani şu yaptığın saldırı da bence uygun değil. E neden uygun değil dersen e, Barbar Kral'ın inşaatta, Barbar Kral inşaattayken yani e, minimum daha kolay savaşlar denemelisin. Çünkü çok önemli bir etken Hero'lar lav tası saldırısında. Yine de savunmaların bu kadar önde olmasını sevmedim kardeşim. Atak yönün çok düşük şu anda. E, olmayacak diye bir şey yok. Gelişeceğiz, hızlıca oynayacağız. E, Karakışlayı basıyorsun. Atıcıyı daha hızlı çıkartmak için. İnşaatçı binası da çok kötü durumda. Yani bin kupa bu zamana kadar çok kötü. En az şu anda iyi diyebilmem için iki bin üstü görmem lazım. İnşaatçı binası dörtte daha üç tane ordu kampın var. Hani en azından ordu kampını dört yapsaydın. Laboratuvar babında da laboratuvarın üç yani şu anda. İnşaatçı binası üç laboratuvar bu. Hani onu da beğenmedim. Atak yönlü çok zayıf ilerliyorsun. Savunma yönlü de burada gelişememişsin. Çok aktif olman lazım. Aktifliğini sadece burada gösterme yani. Savunma basarken işte X sayılarını basıyorum bak üçünü aynı anda filan diye gösterme. Ben senden aktifliği iki köyde de atak yönünde bekliyorum. Ee, Enes yine de köyüne çok kötü diyemeyeceğim ama e, yanlış gelişiyorsun diyebilirim. Çok oynaman lazım. Çok. Evet. Atakan Kaplan belediye binası on köyünü göndermiş. Belediye binası on köyde aslında gerçekten e, görmek istediğim tarzda bir köy. Yani dengeleme çok güzel olmuş. Laboratuvar çok önde hero'lara göre. E, ama hero'lara da kötü diyemem açıkçası. otuz dört level kraliçe başarılı. Sadece hiç aktif değilsin. Yani on dört kazanılan saldırı, on üç kazanılan savunma. Yani bir yirmi tane de savunma kaybettiğini düşünürsek ki kaybetmişsindir. Ee, gerçekten çok zarardasın. Hiç savaş yapmıyorsun. Acaba yeni köye mi abanıyorsun? Bakacağız. Ee, onun dışında laboratuvarda şu anda sana söyleyeceğim hiçbir şey yok. Ee, Zehir dört, büyüler tamam. Atıcı saldırısı yapılabilir. Valkür, binici, golem denenebilir. Ejder'in beş. Laboratuvarın çok iyi. Hero'lar bir, biraz geride kalmış. Çok değil ama. Kötü diyemem. Evet, duvarlar da biraz e, belediye binası dokuz izleri taşıyor. on duvarımız çok yok. Yani on birinci seviye duvarımız. Belediye binası ona uygun duvar yok. Onun dışında savunman da bitmiş durumda. E, keşke biraz hızlansaydık şu hero'ları basarken ve ben senin aktif olmadığın için sana çok kızdım. Çünkü köyün çok güzel bir köy. Atakan aktif olsan var ya çok canlandırırsın bu köyü. Şimdi aktifliği biraz buraya vermişiz ama burası da çok gelişmiş değil. Şimdi inşaatçı binası dörtte e, yapman gerekenleri zaten biliyorsun. dört ordu kampını almışsın. Saat kulesi bir olması benim canımı sıktı. iki üç olsaydı keşke. E, Barbar Dev yedi ikisini de basma. İkisinden birini seçmeliydim bence. Ya Dev sekiz, Okçu sekiz yapacaksın ya Barbar'ı full yapıp diğer büyük askerleri bekleyeceksin. Ee, onun dışında eziciyi falan üç yapmışsın güzel ama hani sadece eziciyle olmaz. Ben köy düzenini de çok beğenmedim. Çok bir trolü yok. E, çok belli neyi nereye koyduğun.
Ee, savunmaları dengeli götürmen güzel ama atak yönünden işte dediğim gibi şu saat kulesini falan verip biraz hızlanman lazım. Taş madenini ver. Ee, bunları ver. Hava fişeklerini ver. Ee, hava olarak şu anda biraz düşüksün. Kara olarak iyisin. Şunu tekli yapma. Bak bu renci zaten burada çift top var. Bir de buraya sen kısa menzilli okçu kulesi kurarsan buradan gelen geçen seni mahveder. Açık ve net söyleyeyim. Okçu sekiz de full bile üçlenebilirsin. Ee, o yüzden kupa kasamıyor olabilirsin. En azından şunu uzak menzil yap. Ben köy düzenini beğenmedim ama e, biraz aktif olmanı istedim yani. Olacak gibi ama sanki aktiflik yok gibi. E, oyuna küsmeyelim, bağlanalım. Klanın adı dostlukmuş. Sen de dostça takıl derim. Ben kötü bir şey demeyeceğim yine de. İyi köy. Kenan bizlere belediye binası on bir köyünü göndermiş. Ee, belediye binası on bir adına hani güzel bir köy ya. Neyine yorum yapacaksın ki? Yani atıcı üç, okey, ejder altı, okey, hero'lar kırk kırk on altı. Ee, büyük koruyucu büyük ihtimalle şu anda hero'lardan ikisi inşaattaysa çok büyük like vereceğim sana. Bayıldım hani e, gidişata. Acele etme. Şu e, laboratuvardaki kareksiyle basılan şeylere acele etme. Sadece zehirini beş yap derim. Ya da benim gibi iskeleti fullleyebilirsin. Onun dışında karakterini çok harcamanı istemiyorum hero'lar bitene kadar. Bağışın mükemmel, levelin zaten bağışını yansıtıyor. Şimdi bir ziyaret edeceğim seni Kenan. Ee, evet, duvarlar tahmin ettiğim gibi on bir izleri taşıyor. Ee, on birazcık kalmış ama artık on ikinci duvarlara da başlamalısın. Çünkü yeni güncellemeyle birlikte bayağı gelecek artık on ikinci seviye duvarlar. Hani biz de bitirmeye yakın olduk. Savunman çok iyi. Atakta da keşke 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 şu hero'lardan birisi ikisi inşaatta olsaydı. Sana kocaman bir like verecektim ama yavaşlamışsın. Yavaşlamanı sevmedim. Bağışı azalt gerekirse şunları verene kadar ve biraz daha kupa düş. Bu şekilde bir savaş yapma. Bu sırf bağış yapmak için basılmış bir asker ordusu. Bunu görebiliyorum. Ee, o yüzden Kenan biraz kızdım sana. Yeni köyün e, gerçekten bin dokuz yüz yirmi sekiz kupa benim için iyi. Dördüncü inşaatçı da gerçekten iyi sayılabilir. Barbarı sekiz, okçuyu sekiz, devi altı yapmışsın. Ee, ama, ama artık yavaş yavaş bırakman lazım bu barbar işini. Zorlanırsın. Onun dışında savunma olarak burada yavaş gidiyorsun. Ama laboratuvarın falan iyi durumda. Saat kulesi iyi. Köy düzeninin çok e, standart bir köy düzeni. Ama kötü denemez. bin dokuz yüz yirmi sekiz kupaya çıkartmış. iki bin için biraz daha böyle risk almak zorundasın. Ama ben köyünü beğendim. İnşaatçı binası beşe geç bence, laboratuvarın boşa düşmeden derim. Çok fazla iksir harcama buradaki laboratuvara. Ben köyünü gerçekten beğendim. İki köyünü de çok beğendim Kenan. Devam. Kayra bizlere belediye binası sekiz köyünü göndermiş. Gerçekten belediye binası sekizde hani ilk bas nelere basarsın desem işte barbar dev basarım.
Güzel ama e, ejderi keşke üç yapsaydık. Klan savaşı için ya da Pekka üç yapsaydık. Çünkü golemi açmışız. Pekka üç olabilirdi. Sonra Barbar Kralı on yapınca da golemi verirdin. Belediye binası sekizde çok sağlam olurdun. Ee, güzel ya, şu anda laboratuvarın e, Hero'nun güzel. Bakalım Hero'nun inşaatta mı? Like alacak mısın? Like alacak mısın? Like'ını aldın. Barbar Kral inşaatta gördüm. Ee, duvarların çok kötü. Yani çok sekiz olması lazımdı. Çok yedi var. Ee, yani bunu beğenmedim. Ama dengeli gidiyorsun. Şu bastığın attık asker kombinasyonu çok ama çok yanlış. Gani kasarken de kupan da çok yüksek. Ee, biraz daha kupa düş, hızlı ganimet kas. Bak otuz beş saldırı senin için çok az. Sen daha yolun çok başındasın. Dinlenecek vaktin olmaması lazım. Günde en az sekiz saldırı istiyorum senden. Hızlıca belediye binası dokuza geçtiğinde de duvarlarını ve kraliçeni yükseltmeni istiyorum. Yeni köyüne baktığım zaman bin sekiz yüz yedi kupa güzel ama daha aktif olunabilir. Yani dediğim gibi iki tarafa da daha çok özen gösterilebilir. İnşaatçı binası dört adına e, güzel dört ordu kampı. Laboratuvarına bakayım. Laboratuvarda biraz random basmışsın her şeyi. E, biraz geride kalmış o yüzden. iki binli kupalara çıktığın zamanlar ilk başladığın zamanlar büyük ihtimalle. Şimdi düşüştesin. Bunun nedeni ise laboratuvarda her şeyi basman. Odaklan, bir iki şeye odaklan derim sana. Ee, duvarların filan iki olması güzel ama ya. Bayağı dengeli gidiyorsun ama çok değil kardeşim. üç gün sonra filan bas bunu. Zaten iki günde geçiş süresi var. O beş günü iyi değerlendir derim. Saat kulesinin filan dört olması mükemmel arkadaşlar. Yani taş madeni üç çok iyi. Ben beğendim kardeşim köyünü. Ee, ama daha çok aktif olabileceğine inanıyorum. Bol şans senin olsun. <laughs> Evet, Hakkı bizlere belediye binası altı mı bu? beş mi? Ee, yedi. Pardon, yedi bu ya. Belediye binası yedi köyünü göndermiş. Hakkı keşke Barbar Kralı alıp bana öyle gönderseydin. Hiçbir şeye basmamışsın daha. Ee, Okçu Barbar dört bile olmamış. Olsun. Eee... Bir ziyaret edeceğim köyünü. Laboratuvarla ilgili çok bir şey söyleyemeyeceğim. Belediye binası altı izleri taşıyor. Şimdi köyüne de baktığım zaman soldaki duvarlar gelişmemiş görüyorum. Sağdaki duvarlar da altıncı seviye. Bunlar yedi olması lazım. Daha fazla oynamamız lazım. Ee, ordu kampını yüz seksen acilen yap. Klan kalen evet bu kadar kalacak. Ee, onun dışında ben Barbar Kralı'nı hızlıca dikmeni istiyordum ama daha iksir deposunu yeni aldın. Bak bunu iki yap, yoksa gerçekten çok zorlanırsın Barbar Kral on bin kara iksir biriktirmekte. E bunu acilen iki yap dolmadan derim. Güzel bir şekilde ganimet kasmak için de hani bu ordu hep dolu olsun. E, neyle kasacaksın o muamma. Hani okçu barbarla kasacaksın ama çok ölü köy bulman lazım. O yüzden de çok oynaman lazım. Çok az oynuyorsun. Hakkı. Hakkı yeni köyün de rezalet. Yeni köyü de hiç oynamıyorsun. Ee, ben iki köyünde hiç beğenmedim aktif olmadığın için. Bu oyuna gönül mü verdin yoksa sıkıldın mı belli değil. Ee, bu hafta arkadaşlar çok fazla köylere bakmak istemedim. Ee, baktım ama e, çok fazla Ee, böyle e, çok köy alıp da inceleyip bakamamak istemedim. Size bir saldırı yapmak istiyorum buradan da. Ee, bu şekilde bitirmek istiyorum köy incelemelerimizi. Ee, arkadaşlar dipnotları dinlemiyorsunuz saldırı yapmazsam. Bu yüzden e, saldırı yaparken dipnotlar vereceğim. Şimdi en önemlisi köyünüzü yazarken bana ben şunu şunu yaptım, bunu bunu yaptım dediğiniz zaman ben köylerinize bakmıyorum. Ben istiyorum ki bana ihtiyacınız varsa yazın. Köyünüzü göstermek için değil. Ee, gerçekten ihtiyacı olan arkadaşlar ihtiyaçlarını ismiyle birlikte, köyün ismi değil kendi ismiyle birlikte gönderirlerse ben o arkadaşlarıma yardımcı olmayı çok istiyorum. Onun dışında da e, yani herkes bir şekilde bakılsın istiyor köyüne ama çok yorum geldiği için de e, haftaya haftaya ertelenebilirsiniz. Her yoruma kesinlikle bakıyorum. En ihtiyacı olan arkadaşlara bakmaya çalışıyorum. E, tekrar söylüyorum. Gerçekten bana ihtiyacınız varsa yazın, yoksa ihtiyacı olan arkadaşların hakkını yiyorsunuz. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu seriyle ilgili kafanızda soru işaretleri varsa ya da e, ben şunu bilmiyorum, acaba yeni geçtim belediye binası dokuza ona on bire ne yapmam lazım diyorsanız bu seriden tam yirmi tane daha çektik. Geçmiş videolara bakın. Kesinlikle sizin gibi ihtiyacı olan arkadaşların cevaplarını karşıladım. Ee, bakalım zafer mi aldık? yüzde altmış iyi bir sonuç bence. Evet, zafer geldi. Ee, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.